Dost canım hey. Belimizde kılıncımız kirmani, taşı deler mızrağımın temreni. Hakkımızda devlet vermiş fermanı, ferman padişahın hey dost dağlar bizimdir. Hakkımızda devlet vermiş fermanı, ferman padişahın hey dost dağlar bizimdir. Ferman padişahın hey dost dağlar bizimdir. Evet, Oğuzların Avşar boyundan Dadaloğlu bundan tam üç yüz yıl önce Osmanlı'nın göçebe Türkmenlere karşı uyguladığı iskan politikasına böyle isyan etmişti. Ama tam üç yüz yıldır bu türkü söyleniyor bu topraklarda. T R T'nin arşivinde de mevcut. Kimse yasaklamadı, yasaklayamadı, yasaklayamadı, yasaklayamayacak. Ve gidelim bin yedi yüzlerden bin beş yüzlere, başka topraklara, İngiltere'ye. Shakespeare şöyle bir tirat yazdı o gün, dedi ki: vazgeçtim bu dünyadan, tek ölüm paklar beni. Değmez bu yangın yeri avuç açmaya değmez. Değil mi ki çiğnenmiş inancın en seçkini? Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz? Değil mi ki ayaklar altında insan onuru? O kız olan kız erdem dağlara kaldırılmış, ezilmiş, hor görülmüş el emeği göz nuru. Ödlekler geçmiş başa derken mertlik bozulmuş. Değil mi ki korkudan dili bağlı sanatın, değil mi ki çılgınlık sahip çıkmış düzene, doğruya doğru derken eğriye çıkmış adım. Değil mi ki kötüler kadı olmuş yemene. Vazgeçtim bu dünyadan, dünyamdan geçtim ama seni yalnız koymak var o koyuyor adama. Tam beş yüz yıldır bu tirat okunuyor, kimse yasaklamadı, Shakespeare'i de tutuklamadı. Ve bin dokuz yüz doksan yedi şahsım hükümetinin şahsı o gün bir şiir okudu Ziya Gökalp'ten. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker dedi, tutuklandı. Bu hala bunun utancı konuşuluyor. Ve bin dokuz yüz seksenlerden beri otuz yıldır söylenen bir türkü var yine, Cemo. Geçen gün Halk T V'de Görkemli Hatıralar'da okudu diye Hilmi Yarayıcı, RTÜK üç program kapatma cezası verdi. Bu utanç da size yeter diyorum. Artık türküleri, artık şiirleri, artık sanatı rahat bırakın diyorum. El uzaya giderken Muratgil'in damından atlayamadık diyor ya bir kardeşimiz. Gerçekten o noktadayız. Yazıklar olsun diyorum. Yasaklarla mücadele edecektiniz ama daha beter yasaklar getirdiniz. yirmi dört saat yasağını arkadaşlarımız çok güzel anlattı. yirmi dörtten sonra müzik yasağını. Artık bu yasaklara son verin. Bu utançtan bu ülkeyi kurtarın diyorum. Genel kurulu saygıyla.
Teşekkür ediyoruz Sayın Kayışoğlu. Bu stresli ortamda çok kısa da olsa bizi o stresten uzaklaştırıp güzel bir anısı oluştu diye düşünüyorum Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Sayın Yayman, işiniz zor biraz Nurhayat Hanım'dan sonra <laughs> güzel bir türkü bekleyebilirler sizden de, bir Hatay türküsü.
Tabii e, burada e, o güzel türkünün söylenmesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, biz yasaklara karşı izlemesini biz çok tarihsel bir ilerleme olarak görüyoruz. Çünkü tek parti döneminde sanat musikisini yasaklayanlar işte Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Şimdi, şimdi şunu ifade etmek lazım. Şunu ifade etmek lazım. Türküleri yazanlar kanunları yazanlardan daha güçlüdür demişler. Bu çok önemli bir atasözü. Ee, çok devrimci bir atasözü. Ee, biz bunun farkındayız. Şimdi ben gerçekten üzülüyorum. Neye üzülüyorum? Yani İYİ Parti'nin önerisine baktığımda, gerekçelerine baktığımda bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyorum. İki, iki, ya Fuzuli'nin çok güzel bir beyti var. Söylesem tesiri yok, sussam gönlüm razı değil. Şimdi diyorlar ki AK Parti yasaklar getirdi. AK Parti sanatı siyasete alet ediyor. Arkadaşlar, AK Parti bugün kurulmuş sizin gibi bir parti değil ki. AK Parti yirmi yıldır iktidarda. Sicilimiz belli. Kültüre, sanata yaptığımız belli. Ankara'daki A K M, İstanbul'daki A K M belli. E bunlar ortada. Yani amalar oturmuş dolma yiyorlarmış. Demiş ki bir tanesi diğerine, ya çift çift yeme. Nereden biliyorsun demiş. Demiş ben çift çift yiyorum da ondan. Şimdi bu aslında İYİ Parti'nin, İYİ Parti'nin sanata, sanatçıya, kültüre nasıl baktığının bir ispatı. Bilinçaltının ortaya çıkmasıdır. Değerli milletvekilleri, AK Parti bu konularda tarihin önünde özgüvenle kültür sanat alanında işler yapmış bir partidir. Ve biz sanatı, kültürü siyasetin üstünde görüyoruz. Hükü, hükümetlerin üstünde görüyoruz. Ya bence, bence laf atmadan dinleyin hanımefendi, bırakın türkünüz tarihte anılsın. Ya sizin, yani herkesin tarihi ortada, hafıza ortada. Bu ülkenin kültür sanat hafızası da ortada, yönetim hafızası da ortada, siyaset hafızası da ortada. Yani bence, bence, bence biraz insan eleştirirken bir kendi kendine bakar ve bir öz eleştiri yapar. İlyas Tetik'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Değerli milletvekilleri, tutanaklara geçmesi ve tarihe not düşmek anlamında şunu belirtmek isterim. Son salgın döneminde tam kırk bin müzisyenimize iki yüz yetmiş milyon T L yardım yapılmıştır. Yeter mi? Yetmez. Keşke daha fazla yardım yapabilsek. Keşke insanlara gerçekten daha
Tamamlayalım lütfen.
Şimdi daha fazla yardım yapabilelim. Hadi tamam, buraya kadar eleştirileri biz demokratik e, hoşgörüdür anlarız. Ya bu sanat bahsinden siz AK Parti gitsine nasıl geldiniz? Ya bunun AK Parti ile seçimle ne alakası var? AK Parti milletin partisi. Onu siz gönderemezsiniz. Acaba, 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 acaba size dostlarınız sufle mi verdi AK Parti gidecek diye? AK Parti gitmez. Çünkü AK Parti milletin partisi. Bunların bir kez lütfen şu nihilist muhalefetten bir vazgeçin. Yapıcı, doğru bir şeyler söyleyin. Biz de sizi ciddiye alalım. Bu, bu bağlamda dolayısıyla ben yüce heyetinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tarihe geçmesi bakımından her zaman sanatın, sanatçının yanındayız. Tekrar ediyorum, türküleri yazanlar kanunları yazanlardan daha güçlüdür. Böyle olmaya devam edecektir. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Altay.
Yasakçı olmakla itham etmek suretiyle grubumuza sataşmıştır efendim.
Evet. Buyurun, buyurun.
Yalnız belki bunları kullanmam. Sayın Başkan, sizi ve genel kurulu saygıyla selamlıyorum efendim. Şimdi bir türkü, bandrolü var, her şeyi var. Halk Televizyonu'nda Görkemli Hatıralar programında söylendi. RTÜK bu programa üç program durdurma cezası verdi. Ben Sayın Yayman'dan, kendisini de severim, sayarım. Beklerdim ki, ya eyvallah.
Seven sevilir başkanım.
Yahu kardeşim, hani sarayların böyle soytarıları vardır. Padişahın her şeyini alkışlayan. Tayyip Bey kendini yeri geliyor iç muhasebeye çekiyor. Partisini iç muhasebeye çekiyor. Fakat kimi bürokratları, kimi üst kurul üyeleri yalakalık ve yardakçılık yapma konusunda, yaranıcılık konusunda sınır tanımıyor. Ya bir türkü için, bir türkü için arkadaşım Nurhayat Hanım söyledi ya. Tayyip Bey bir şiir için cezaevine sokuldu, hapse sokuldu. Doğru muydu kardeşim? Değildi. Cemo türküsünü inşallah dilerim ki herkes söylesin. Sokaklarda söylesin ya. Ayıptır, günahtır. Yasakçılık ararsak getirdim ama şimdi bunları kullanmayacağım. Sizin yasaklarınız böyle boy çok da. Ama tek parti dönemiyle ilgili bir şey de bir gerçeği söyleyelim. O tek partinin içinde Celal Bayar da vardı, rahmetli Menderes de vardı, senin deden de vardı. Cumhuriyeti kuran bütün ahali vardı. Bütün ahali vardı. Onun için ben zaman zaman ona ona devlet partisi, devletle eşgüdümlü kurulmuş parti, devleti tesis etmek için kurulmuş bir siyasi organizasyon demek mümkün.
Devlet partisi. Ama şimdi parti devleti var. Kötü olan o. Yanlış olan o. Toplumu bölen o, milleti bölen o, toplumu ayrıştıran o, halkı ezen o, devleti soyan o, milleti bölen o. Ve o yanlış. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım.
Sayın Türkkan. Evet, buyurun. Kürsüden iki dakika bir Rumeli havası da sizden bekliyoruz inşallah.
Sataşık oldu.
Anlatacağım. Biraz sakin kalırsanız anlatacağım. Ben meclisin bu naif havasına istinaden Adalet ve Kalkınma Partisi adına konuşan arkadaşın bir Hatay türküsü söylemesini bekledim. Başka şeyler çıktı. Ya iyi olurdu. Hatay'a da güzel bir mesaj olurdu aslında. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Yasaklarla gidilebilecek hiçbir şey yok. Dünyada yok. Bunun örneklerinden bir tanesi yok. Yapanların hepsinin sonu berbat oldu arkadaşlar ya. Bu konuda sizi uyarmak bizim muhalefet olarak vazifemiz. Yasaklamayın. Özgürleşmeden bu ülkeyi geliştiremezsiniz. Çocuklar, gençlerin yüzde yetmiş altısı Türkiye'nin dışına niye gitmek istiyorlar biliyor musun? Ekonomik sebeplerden çok daha öne çıkan bir sebep daha var. Özgür yaşamak istiyorlar. Bu özgürlük kelimesinin altını çiziyorum. Yasaklaya, yasaklaya, yasaklaya kendi çocuklarınızı bile bu ülkede tutamayacaksınız. Onlar bile buradan kaçmaya çalışacak. Onlara verdiğiniz bu ekonomik imkanlar bile onlara yetmeyecek. Gelin bu dediğime kulak verin. Bu insanlar yüz tane adam, bir adamın hayatına son vermesi öyle kolay bir şey değil. Her şeyden vazgeçmiş olması demek. Kendi hayatınla beraber evlatlarından vazgeçiyor, sevdiklerinden vazgeçiyor. Kolay bir karar mı bu? Bu insanların hayatına son vermelerinin bir tek sebebi var. Ekmek parası kazanamıyorlar. Onurlu insanlar onuruna yediremeyip gidip dilenemiyor. Hayatına son veriyor. Bunların durumunu dile getirmek bu kadar zorunuza niye gider arkadaş ya? Gelin de bunları düzeltelim, katkı verin. Siz icra makamısınız. Biz muhalefete size bunları hatırlatıyoruz. Siz de icra makamısınız. Gelin o konuda gerekli düzeltmeleri yapın. Biz de buraya gelelim. Size tekrar teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Hayırlı günler diliyorum.
Sayın Ünal, buyurun. Açalım arkadaşlar.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Bütün medeni ülkelerde gece yirmi dörtten sonra uygulanan müzik yasağından gençlerin Türkiye'yi terk etmesine nasıl gelindi doğrusu bunu anlamakta zorlanıyorum.
Şimdi e, Sayın Engin Altay Devlet Partisi ve parti devleti ayrımı yaptı. Burada bir Türk demokrasi tarihi tartışması başlatmak gibi bir niyetim yok. Fakat şunun bilinmesini isterim. Orada yazan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi demokrasinin temsilcileri eliyle yönetilmesi anlamına gelir. Bugün yüzde elli iki oyla seçilmiş bir cumhurbaşkanının ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin parti devleti olarak isimlendirilmesini reddediyoruz. Sadece bunu kayıtlara geçmesi açısından ifade ettim.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Hüseyin Bey, size bir sataşma yok. Size bir sataşma yok Hüseyin Bey. Ama deden öyle değil miydi yani? Farklı başka bir parti vardı da deden orada mıydı? Yani orada bir sataşma yok ki. Sayın Türkkan, yerinizden bir dakika.
Şimdi ben Sayın Ünal'ın sözlerinden aslında bu meseleye yaklaşımlarını da değerlendirmek açısından önemli bir çıkarım sağlıyorum. Yani Sayın Ünal diyor ki ya biz on ikiye kadar müzik yasa-, on ikiden sonra müzik yasaklıyoruz. O yüzden gençler buradan kaçmasın. Olay bu kadar basit sizin gözünüzde. Ya arkadaş, gençler kaçmıyor onun yüzünden. Müzisyenler aç kalıyor, intihar ediyor diyorum. Bu gençler neden kaçıyor biliyor musunuz? Sizin baskıcı, yasakçı, zulmeden sisteminizden kaçıyor. Özgürlükleri yok eden sisteminizden kaçıyor. Bunu anlamaya çalışırsanız belki çok daha rahat konuşabiliriz. Teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Yayman'ın e, açalım mikrofonu. Buyurun. Bir dakika sadece.
Nezaketinize teşekkür ederim başkanım. Ben bu polemikler uzasın istemem. Bir kez daha sarahaten altını çizerek şunu belirtiriz.
Bravo.
Her türlü yasağa karşıyız, yasakçılığa karşıyız. Ee, biz biz her zaman her zaman her zaman reformculuğu, yenilikçiliği savunmuş bir partiyiz. Biz burada belirtilen her türlü yorumu, değerlendirmeyi milletimize havale ediyoruz. Sanat ve kültür siyasetin üstündedir. Bunun bu meclis gündeminde bir polemik konusu yapılmasını dahi doğru bulmuyoruz. Sanatçılarımızın sanatın yanındayız. Ayrıca Hatay'la ilgili Hatay'ın çok güzel türküleri var. Biz Hatay'a hizmetler yaparak o türküleri söylüyoruz. Teşekkür ederim başkanım.
Evet. İYİ Parti grup önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmemiş, kabul edilmemiş.